Aralarında sizin de olduğunuz yedi yüz yetmiş kişinin, benim de olduğum yedi yüz yetmiş kişinin Türkiye'deki mal varlıklarına dondurma kararı verilmiş, e, tedbir kararı uygulanmış.
Evet.
Buna ne diyorsunuz hocam? Yorumunuz nedir?
Yani bu e, müsaadere diye bir şey vardı. Tanzimat Fermanı ile birlikte kaldırılan bin sekiz yüz otuz dokuz Osmanlı döneminde bu uygulanan bir şeydi ama İslami bir şey değil.
Hı hı.
Veda hutbesinde Hazreti Peygamber, hatırlarsınız vefatından hemen önce e, müminlerin canları ve malları birbirine haramdır diyor. Yani e, insanların canları gibi malları da kutsaldır. Hatta bununla ilgili veda hutbesine örnekler veriyor. Bir Müslümanın bir başka Müslümanın malına el koyması, ha bir e, Müslümanın koyamaz da haksız ve adaletsiz bir şekilde e, gayrimüslimin koyabilir mi? Onu da koyamaz ama sonuç itibariyle buradaki mesele hani daha da öte Müslümanın Müslümana zulmü, malına el koyması olduğu için veda hutbesinde de Hazreti Peygamber bunu açıkça ifade ediyor. E, mallarınız ve canlarınız birbirine haramdır diyor. Öte yandan yine pek çok ayette hadiste geçiyor. İnsanlar kendi malını savunurken vefat ederse şehit olur. Malın yani mülkiyet dokunulmazlığı vardır. Korunması gereken şeylerden bir tanesi de İslam'da beş şey mutlak koruma altındadır. Bir tanesi de bunlardan mal güvenliğidir. Yani mülkiyettir. Ama maalesef <coughs> uygulamada İslam tarihinde Asr-ı Saadet'ten sonra o saltanatın gelmesiyle birlikte can güvenliği kalmadığı gibi mal güvenliği de kalmadı. Ve Osmanlı döneminde, Selçuklu döneminde, Emevilerde hepsinde oldu bu müsaadere yöntemi. Hoşuna gitmeyen insanların mallarına el konuldu. Malına mülküne çöküldü. Hatta onunla da yetinilmedi. Sürgün edildiler, öldürüldüler filan. Şimdi A K P iktidarı yıllar sonra bu müsaadere yöntemini, yani yaklaşık iki yüz yıl sonra bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat, yani iki bin yirmilerdeyiz. İki asır sonra e, A K P iktidarı bir yönüyle bir cahiliye adeti olan, İslam'ın yasakladığı, öte yandan da tarihte kalmış olan kötü bir alışkanlığı, yani müsaadere dediğimiz siyasi muhaliflerin, iktidara muhalif olan insanların malına, mülküne çökme meselesini tekrar diriltti, e, hayata geçirdi. Bu tamamen siyasi bir karar, muhalifleri sindirmeye, susturmaya yönelik. Bu son kararda şu çok açıkta gözüküyor, görülüyor. E, yurt dışında bir şekilde yayın yapan insanlar hedef alınmış, münhasıran. Onların hepsi bu torbanın içine konulmuş. Yani A K P iktidarını, Erdoğan'ı rahatsız eden ama yurt dışında gazetecilik yapan, bir şekilde ses veren herkesin bu listeye sokulduğunu ve malına mülküne çökülerek terbiye edilmek, susturulmak istendiğini görüyoruz. Ama e, görebildiğim kadarıyla gazetecilerin çoğunun da bir malı mülkü de yok.
E, buradan aslında sadece yurt dışındakilere mesaj vermiyor Erdoğan. Yurt içindekilere de aman aleyhime yazarsanız sizin de malınıza çökerim. Yani bu bir tehdit, bir sopanın başını gösterme.
Evet.
Toplumun diğer kesimlerine de bana muhalefet etmeyin, benim aleyhimde olanların malına çökerim, aç bırakırım sizi. İşte e, ağaç köküne mahkum ederim sözünün devamı aslında. Onun bir tehdidi olarak görüyorum ben.
Evet. Evet hocam, e, malınız mülkünüz var mıydı yok muydu bilemiyorum da yani enteresan, e, bazı arkadaşlar Twitter'dan tepkilerini paylaştılar. İşte zaten daha önce siz tedbir koymuştunuz, mallarımıza ihtiyati tedbir koymuştunuz, el koymuştunuz. Bu ne karar? Yani ikinci defa, üçüncü defa aynı kararı veriyorsunuz gibi. Yani devlet işleyişinde de aslında ne yaptıklarını bilmeden hareket ediyorlar vesaire. Ya da gerçekten de biliyorlar, hep sıcak tutmaya çalışıyorlar.
Evet, benim tabii e, Marmaris'teki e, Marmaris'teki yazdıklarım, e, birkaç tane yatım vardı. Bir de Şehrizar konakları mıydı o?
Evet, Şehrizar.
Orada birkaç tane Şehrizar konaklarında dairelerim, e, Ankara'da katlarım, yatlarım vardı.
Şehrizar.
Onlar gitti. E,
Evet.
yani netice itibariyle bizim gibi insanların çok malı mülkü de yok. Ama malı mülkü olanlar var tabii ki. E, alın teriyle bazen babasından dedesinden miras kalmış imkanlarına el koymalar var. Bunlar tasvip edilebilir şeyler değil.
Evet hocam.
E, gazetecilerin hani e, güzel tarafı da o, yurt dışına çıkmış sizin benim gibi gazetecilerin hepsi açıklama yaptılar. Ben de öyle bir tweet attım. Ya Türkiye'de bir malım mülküm yok. El konulacak bir şeyim yok. E, ama bu niyet, e, bunu ortaya koymak başlı başına bir problem. Yani sen kimsin de insanların alın teriyle elde ettiği malına el koyuyorsun. Yani bir nevi bu Osmanlı'da da bu tasvip edilebilir değil. Osmanlı'da yaptı. Kendini devleti ilahlaştırmak, yani insanların canına ve malına el koymak, devleti tanrılaştırmak, devlet adamlarını tanrılaştırmak. Ben seni yok ederim, var ederim. Yani Firavun'un eski Mısırlılara dediği gibi, sizi var eden de benim, yok eden de benim. Dilersem sizi ağaç kökü yemeye mecbur ederim, dilersem canınızı alırım filan.
Hı hı.
Bu e, devlet kutsamanın dışında bir şey değil.
Evet hocam.
Tanrılaştırmanın dışında bir şey değil. Maalesef şirk söylemleriyle bugünlere gelen İslamcılar da bunu da görecekmişiz. Yani devletin tanrılaştırması, ilahlaştırılması, devletin ve devlet adamlarının, bu karar aslında bunun bir sonucu.